Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Valorant'ın gümüş elosunda rekabetçi maçtayız. Bugün 4 entry aldık. Nasıl bir maç geçecek hiçbir fikrim yok. Sizlerle beraber oynayıp göreceğiz. Yanımda da arkadaşım Melisa var. Melisa hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, bakalım bugünkü maçımızda neler olacak. Ben Reyna aldım, arkadaşım Jett aldı. Jett oynamayı biliyor musun?
Evet. <laughs> Yani hemen hemen.
Kaç kere oynadın?
Bir.
Mükemmelsin. Ben de Reyna oynamayı bilmiyorum. Hadi bakalım. Spike'ı da sen almışsın. Ne iş?
Vereyim mi?
Bana verme, ben kurmam.
O zaman ben kurarım.
Ben hasar yedim bir tane ya.
Spike düştü. Öldüm.
52 yedi.
Ben bu işi çözmüşüm galiba ya.
Galiba çözmüşsün.
Hadi hemen Vandal'ı çektim hocam, oynuyorum. Kalkan al kalkan.
Aa, unuttum.
Kalkan alamıyorsan Vandal çekme.
Öyle yaptım.
Evet, bu benim kanalımın ilk videosu arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı ve yorum bırakmayı unutmazsanız sevinirim. İlk Valorant videom. Buraya zorlamayalım bence ya. Güzel. Takım da oynuyor bu arada. Tek başımıza değiliz.
A side'a girelim bu sefer. Ya bu rekabetçinin harita havuzu var ya, o kadar kötü ki ya. Tamam, bu iyi map. Lotus Motus. Lotus değil mi lan bu?
İsteyen silahını atabilirim ha.
Bende kaos var. Lotus falan güzel ama. Burası Lotus değil lan. Burası neresi? Oha. Aa, ben adam vuramadım ya. Asil Vandal'la oynayamadım ya. Asil Vandal benlik değilmiş. Jet Spike'ı kursana Melisa. Aa, öldün.
Öldüm. Tam Jet'i öldürecekken öldüm.
127 ya, 127.
Sol taraftaydı Sage. Güzel. Güzel güzel. Takımla oynuyor. Boş değiller. Ben orada adamı nasıl vuramadım ya. Ultimiz var bu arada, oynayabiliriz. Benim ultim gelmiş. Çok canı az. Çok az canı var.
Mid 2.
Mid bir geçti ya. Ya sen nasıl? Ya nasıl ölmez ama? Güzel, çözemedi. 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 001 milisaniyeyle çözemedi.
A'dan mı B'den mi oynayak ya?
B'ye gidebiliriz.
Geleyim mi?
Gel.
Duel B'de oynayak ya.
Birazcık CTRL pik atıyor olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Alışacağım, alışacağım. Hocam duvar smoke geldi ya. Bir tık geri oynayabiliriz. Ya Neon hiç mi ses duymadın? Adam geçmiş yani.
Shift'e basıyordum, ne yapayım duyamadım. Kusura bakma.
Oo. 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 Çok kötü, çok kötü kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bir tur böyle oynayacağız. Sen bana vandal alsana.
Alayım.
Thanks. Kalkan al.
Aldım.
7-3 oynuyoruz. Ve bu sefer yemem artık onu. Oradan geleceğini tahmin etmiştim. A'ya daha rahat oynuyoruz gibi.
A'da da biraz daha güzel oynuyoruz.
Takım da kötü değil. Takım da güzel oynuyor. Yani benle yakın. Rakip de ortalama adam vuruyor ama ele almak için ortalama adam vurmak yetmez. Güzel. Yapma onu ya.
Ne görecekler ki?
Ya 121. Güzel güzel. Güzel güzel. Takım alıyor ya. Takım da oynuyor. Biz bu oyunu alırız. Oo, Gümüş Elo'da küfürler başladı. Hadi bakalım.
Kim yazmış onu zaten? Sky yazmış. Senin orada ne işin var?
Yüzleri kızarsın.
Buradan gidiyorum hep. Oradan <laughs> gidince hepsi orada oluyor ya. Ölmemek için oradan gidiyorum.
Sen kendinin jet olduğunun farkında değilsin herhalde.
Sage Spike sende, sen niye middesin?
Değil. Ultim de gelmiş, onu kullanayım.
Gel bakalım.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Ay oradaymış gözüm.
Ya ben de vuramadım ya. Çok kötü oynadım. Çok çok. Aşırı kötü oynadım.
Kalan son oyuncu.
Aşırı kötü oynadım. Bir tur kaybettik. Yapacak bir şey yok.
B'ye niye gittik biz?
Denemek için. O param kalmamış.
Alayım ben sana, iste.
Yok yok, alamıyorsun. Senin de paran yok.
Alırım alırım. Sen iste.
Teçhizat lazım.
Sen kendine silah çek. Ya da ben sana alayım, iste.
Aldım aldım.
Kanka bununla oynamıyorum ya. Sarmıyor.
Yok sen bilirsin.
Bu senin için kardeşim.
Ben sana silah çekebilirdim. Sen
Aldım.
ama bir shift kullanımı bir şeyler be.
Ne görecekler? Ne görecekler ki?
Sage gel Spike'ı B'ye koy. Bana ver, at bana, at bana Spike'ı.
Ya sen biri 120 biri 109. Kanka adamlar çok low. Biri 120 biri 109. Harikulade bir duvar kurdu adam. Kanka ikisi çok low. Sky'dan heal almış olabilirler.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Çözemez herhalde.
Alamaz alamaz.
Güzel. Güzel güzel. 7 asistim var. Hepsini vurdum Allah'ım ya. Bizim Sage'den çok asist yapmışım. Vurduğum adam ölmüyor. HS atamıyorum. Bir tık satıyor gibi.
Ya sen niye geride bekledin ya? Sen niye geride bekledin? Spike'ı kur. Biri B uzun B tarafı. Şurada bir yerde. Ses yapma, ses yapma. Shift.
Ses yapmıyorum ki ben.
Sen değil ya. Jet ses yapma. Arkanda var. Arkan arkan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olur olur olur. Öndeyiz gene de.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum.
Ha, öyle diyorsun. Bir tur eko kalacağız o zaman. Ben daha güzel oynuyordum ya. Demin daha güzel oynuyordum. Deminki round.
Gardiyan desen olan var mı?
Evet.
Teçhizat lazım.
Var da çok iyi sayılmaz. Çok iyi değil kanka, aynısı. Atayım mı?
At at, bir şey olmaz.
Zafer hayat.
Outlaw mı alsaydım?
Jet Spike sende, keşke de almasaydın ya.
Spike'ı kursana.
Jet gel, Jet gel, Spike'ı kur, Spike'ı kur.
Kırayım. B'ye kırıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Görmedim ya.
Spike'ın yanına geldi Sky.
Ya bu adam
Yapma.
Bir düşman.
ne alaka mesela? Çözemez ya.
Çözemez çözemez. Kaç kaç kaç, silahını kurtar.
Tek tabanca.
Öldü. Bu adam niye şey almış? Judge.
Judge almış geliyor üzerime koşuyor. Ben de bir tane vuramamışım ya. Bir tane vuramamışım. Geride kalın KO'ya atıyor.
Efendim?
Buraya girerken geride kal, KO'ya atıyor. Jet gel bana doğru gel.
Geldim.
Hatta girmeyin hemen.
Murat mid'e attı.
İzini buldum.
Sky ultisi.
Titriyecekler.
Bu adam burada bir yerde değil.
A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bu adam nasıl geldi ya?
Taraf değiştiriliyor.
Bu spike alan kişi spike aldığını haberi yok mu ya? Duvar açıyorum oraya adamla çatışıyorsun.
Jet 2 dakika AFK. Haberiniz olsun. O neydi lan, ben korktum ya.
Kapatır mısın?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Avradını sikeyim.
Spike yerleştirildi.
90 vurmuşum, iki mermi sallası öldü ya.
AFK ya şu anda. Yalnız kalacaksın kardeş. Yapayalnız kaybediyoruz.
Arkadaş AFK diye ben orayı kesmişimdir büyük ihtimalle.
Tek tabanca.
Ben vandal çekemiyorum ya. Vandal çeksem her şey daha güzel olacaktı. Vurur can yenilerdim.
Açmanıza gerek yok zaten, adamlar ister istemez gelecekler.
Öyle. Oo, burada. Arka gelmiş. Omen 100.
Hızlı hızlı.
Niye baktın ki ona?
Ayakta kalan son oyuncu.
Alın size.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Tek tabanca.
Kanka bir tık daha sakin. Bir tık daha sakin oyna.
Hadi vakit daralıyor.
Neon oynuyor, farkındayım. Şimdi onların parası yok. Gerçi bu adamın varmış. Bu adam hala çekmemiş. Paraları var ya abi. Omen'ın parası yok. Çekecekler. Ve biz tur vermeye başladık. Benim arkadaşım da AFK kaldı. Tabii. Güzel.
Spike A'da düştü. Yük kalmadı.
Gelin A'ya, gelin A'ya, Spike düştü zaten. Herkes gelsin buraya.
Ya sen niye söylemiyorsun ama adam geldi diye?
Reis ne yapıyorsun orada ya?
Adamın geldiğini söylemiyorsun. Infolaşmak yok bak. Eksik pozisyondaydım ha. Tak tak vurmuşum adamları.
34 yemiş benden. Sakin oynayın alırsınız.
Oraya bak. At bombanı.
Ayakta kalan son.
Ya Reis atsana bombanı. Bu adam bomba bomba atmıyor. Bu adam ne işe yarıyor? Bu adam birazcık değişik bir oyuncu.
Dünyamızı yerle bir etmelerine izin vermeyeceğiz.
Bir tık değişik bir oyuncu.
Unutmayın. Mermiler acıtır. Hızlı hızlı.
Benim niye 9 asistim var? Allah'ım ya Rabbim ya. Asistin olması kötü bir şey değil ama 9 asistim niye var?
Gökleri bile tutacağım. Çekilin yolumdan.
Sage açma.
Olmaz.
Sage açmaya gerek yok dediysem de kaçmana da gerek yok ha.
Oo.
Spike A'da düştü.
Evet.
Ayakta kalan son oyuncu. Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Evet.
Oh, bir an vuramayacağım sandım. Konuşsana artık.
<laughs> Bir şey demedim bilerek. Ne diyeyim?
Güzel güzel. Adamımız geldi.
Adamımız geldi.
Yüzleri kızarsın.
İnşallah ban yemezsin.
Bakalım mı reis?
Ay yemem ya. Bir şey yapmadım ki ya. Sadece bir 3-4 tur yoktum.
İşte o yüzden ban yemezsin inşallah.
A'dan mı oynuyor? B'den mi oynuyor?
B'de var.
<laughs> Reyna arkadan geliyor.
B B B B.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Adam önümden geçti yürüdü, beni görmedi yalan. Bu adam beni görmedi, geçti gitti.
Savaş daha var.
Önümden çekilir misiniz hanımefendi? Oo. Oha. Hepsi Guardian çekmiş. Sage beni kaldırsana gidip.
Senin için. Yine ay titreyecekler. Bir düşman kaldı.
Ya ben gene oynadım ya. Bu işte bir iş var. Birazcık CTRL'de pik olabilir ama. Ya Neon sana niye küfür ediyorlar?
İyi oynadım için herhalde bilmiyorum.
<laughs> Olabilir. Bana niye küfür etmiyorlar?
Efendim?
Bana niye küfür etmiyorlar?
Ne demeye çalışıyorsun ben anlayamadım.
Sen galiba adamın üzerine çok gidiyorsun. Ondan sana <laughs> küfür ediyor.
Evet biraz onu çok öldürüyorum ya. Onu çok arkalıyorum biliyor musun? Onun için öyle yapıyorum.
Oo.
Ne düştü?
Hep sağ, hep sağ, hep sağ. Hücum.
120. Ben o adamı nasıl vuramadım bilmiyorum ama olsun.
Ama bu şekilde ayağa zor gidersin mesela.
Koş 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 koş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ey kaybolma.
Jet.
Bir şey olmaz.
Alırsın, korkma, sıkıntı yok.
Jet'i gördün. İndir onu. Koş artık koş. Bu saatten sonra koş. Oo.
Eline sağlık.
Hadi kazanalım da şu oyunu Neon gidelim ya.
Onlar birer pil ve benim şarjım.
Ben bir operatör çeksem ben bu oyunu kazandırır mıyım? Bir tane indirsem. Sonra gitsem B tarafında bir tane indirsem.
Reyna hiç midde kalma istiyorsan ha.
Operatör çektim ya.
Tamam sen bilirsin.
Bir tane indirirsem rahatlarız.
Yeter.
B'den mi oynuyorlar?
Çektim. Evet B'den oynuyorlar. Skill kullanımı. 10 numara mal.
Kalan son oyuncu.
Diğer taraftan geliyor. Helalsin ha.
İşte bu be, GG.
Ben
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bay bay.